Kıymetli izleyiciler, yükseklere çıkmayan uzakları göremez. iki bin yirmi beş yılına dağcılık programında Selge Antik Kenti'nde başladık. Sizleri seviyoruz, keşif yolcuları. Değerli arkadaşlar, Antalya'nın Manavgat ilçesinin Köprülü Kanyon'un on dört kilometre kuzeyinde bulunan Selge Antik Kenti'ndeyiz. Milattan önce beş yüz kırk yedide kurulmuş olan Selge Antik Kenti'ndeyiz. Strabon, ünlü tarihçi ve coğrafyacı, burayla ilgili burayı şöyle tarif ediyor. on üç, milattan önce on üçüncü yüzyılın sonları, on ikinci yüzyılların başlarında Troya Savaşları sonrasında Dor göçleri tarafından kurulduğunu söylüyorlar. Esasen milattan önce üç binlere kadar gidiyor tarihi ama beş yüz kırk yedide kurulduğu söyleniyor. O tarihten beri geliyor. Lidyalıların hakimiyetindeydi beş yüz kırk yediden önce. Daha sonra Persler geldiler buraya. üç yüz otuz dörtte İskender geldiği zaman kayıtsız şartsız teslim oldular. Bunun ödülünü de daha sonra Helenistik dönemde bağımsızlığını ilan ettiği zaman rahatlıkla bağımsızlıklarını ilan ettiler ve bunu rahatlıkla bu ödülü aldılar. Bu görmüş olduğunuz Pisidia Dağ Kenti yirmi bin kişilik bir büyük bir dağ kenti. Buranın coğrafyası bin yüz elli rakımdayız arkadaşlar. Şifalı otları, üzümü, şarabı, kerestesi ile zamanında ekonomisi çok büyük olduğu için sikke basılan kent burası arkadaşlar. Ve Roma döneminde en şaşalı dönemini yaşamış, Bizans dönemine kadar, Selçuklular gelene kadar bu devam etmiş. Buranın arkadaşlar halkı savaşçı, savunmacı ve güçlü bir halkı var. Kahraman bir yapısı var buranın insanların. Surlarını çok geniş yapmışlar ve güçlü yapmışlar. Hamamları, tapınakları, görmüş olduğunuz Bizans ve Roma kültürünü yansıtan milattan sonra üç yüzlerde tekrar restore edilmiş olan dokuz bin kişilik tiyatrosu ile ben buradayım, hala ayaktayım, zamana meydan okuyorum diyor. Gezmeye değer.